Voltmetre devreye paralel bağlanır. Doğru akım devre analizi derslerimize başlamış bulunmaktayız. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çevre akımları metoduyla örnek soru çözümü yapacağız. Şimdi bu örnek gerçekten güzel bir örnek. Ee, çok öğretici ve eğitici bir örnek olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, çoğu kitapta e, sadece gerilim kaynağı veriyor. Dolayısıyla böyle akım kaynağı verilen soruları bazen çözemiyor biliyoruz. Şimdi akım kaynağı verildiği zaman ne yapılır? İlk başta bunu düşünelim. Ben şimdi böyle bir soruda rastgele e, akım yönlerini verdim. Gözlerin akım yönlerini verdim. Bir önceki dersimizde, bir önceki ve ondan önceki dersimizde e, akım yönlerinin ehemmiyetli olmadığını, önemli olmadığını anlatmıştık. Sonucu değiştirmediğini göstermiştik. Sadece yönleri dikkat etmeniz gerekiyor. Onu ifade etmiştik. Şimdi gelelim bu soruyu çözelim. Şimdi burada kaç tane bilinmeyen var? I bir, I iki, I üç. Yani soru şu aslında. Bütün dirençlerin üzerinden geçen akım ve gerilimleri bulunuz. Soru bu. Ee, şimdi bilinmeyen ne? I bir, I iki, I üç. Ben bunu I bir, I iki, I üç buldum mu her şeyi bulurum. Peki üç bilinmeyen kaç denklemle çözülür? üç denklemle çözülür. Bana üç tane denklem lazım. Şimdi ilk olarak zaten çok net gözüken bir şey varsa o da şudur. Buradan I bir aşağı doğru, I iki ise şey I üç ise yukarı doğru gidiyor. Ve buradan geçen akım kaç? beş amper. Hemen yazalım. beş eşittir I bir eksi I üç. Bu birinci denklemimiz. Bu dursun elimizde. Şimdi e, Kirchhoff'un gerilimler kanunu ne der bana? Der ki bir gözde, bir devrede e, harcanan şey verilen kaynak gerilimi kadar harcanan gerilim vardır. Şimdi e, akım kaynağının üzerindeki gerilimin miktarını ben bilmediğim için e, hem mesela şu gözde bir denklem yazacak olsam burada akım kaynağı var. Ben bunun üzerindeki gerilimi bilmediğim için ben bu gözde bir işlem yapamam. Bu gözde de bir işlem yapamam yine çünkü beş amperin buraya da etkisi var. Ama şu noktaya hiçbir şeyin etkisi yok. Yani hiçbir akım kaynağının, hatta gerilim kaynağının bile yok. Olsa iyi olurdu gerçi. E, etkisi yok. Dolayısıyla ben şu gözdeki denklemi yazabilirim. Bana üç tane denklem lazım. Şimdi birincisini yazdım. İkincisini de buradan yazayım. sıfır. Burada gerilim kaynağı yok. sıfır. I iki hangi dirençler üzerinde etkili? iki, altı ve beş. Kaç yapar? sekiz, on üç, I iki.
Peki I iki buradan şöyle bu direnç üzerinden böyle gidiyor. I iki yazayım. I iki buradan yukarı doğru gidiyor. Değil mi? Şöyle dönerken. Peki I bir bu direnç üzerinden nereye gidiyor? Aşağı doğru gidiyor. Dolayısıyla eksi iki tane de I bir yazacağım. Niçin? Çünkü ikisinin yönü zıt. Şimdi I iki bu tarafa. Peki I üç böyle dönerken ne tarafa gidiyor? Sağ tarafa gidiyor. Yani I iki ile I üç ters. O zaman üç ne yazacağım? üç tane de I üçün etkisi vardır. Şey altı mıydı bu? altı tane I üçün etkisi vardır diyebiliriz bu göz için. Peki üçüncü denklemi nereden yazarım? Bir kontrol edeyim, ikinci denklemde yanlışım var mı? iki, altı daha sekiz, beş daha on üç, on üç I iki, eksi iki I bir, eksi altı I üç. Tamam. Şimdi üçüncü denklemi nereden yazabilirim? Üçüncü denklemimi akım kaynağı temas etmeyecek şekilde, akım kaynağına temas etmeyecek şekilde yazabilirim. Ben geldim, çıktım şuradan. Şöyle geleyim, şöyle geleyim, şöyle geleyim, şöyle geleyim ve buraya gideyim. Böyle bir gerilimler yasasından bunu yazabilirim. Neden? Çünkü akım kaynağına hiç temas etmeden böyle bir denklem yazabilirim. Kirchhoff'un akımlar şey gerilimler kanununa göre. Evet. Şimdi bunun yönü ne? Şöyle, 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 şöyle gidiyoruz. Şöyle birkaç tane yön çizgisi oku çizeyim. Şu şekilde gidiyoruz. Tamam. Şimdi üçüncüyü yazalım. Bakın şöyle bakınca şurada on voltum var. Bu yola göre. Evet, gelelim buna. I bir. I bir kaç tane etkili buraya? iki tane I bir. Peki bu dirence I ikinin etkisi var mı? Var. Eksi iki tane I iki. Evet, geliyorum buraya. Bu yönde gidiyorum. Bu yönde gittiğim için bak yönüm bu. Burada I bir pozitif aldım o yüzden. Bu yönde gittim. I üç ile aynı yönde. Artı altı I üç. I iki ters yönde. Eksi altı I iki. Şuradan devam ediyorum. Artı altı tane şey üç tane şu yani üç tane I üç. Bakın tekrar bakalım. Geldim. I bir iki etkisi var. O yüzden iki I bir. Akım yönüm aşağı doğru şu şekilde gidiyor. I iki ters yönde gittiği için eksi iki tane I iki. Buraya geldim. I üç sağ tarafa gidiyor. Bakın altı tane I üç. I iki sol tarafa gittiği için eksi altı tane I iki. Geldim bu dirence. üç tane I üç. I üç ile aynı yönde. Bakın şöyle dönerken I üç ile aynı yönde. Şuraya geldim ve bitirdim. Şimdi üç tane denklem var. Artık ben üç bilinmeyenimi çözebilirim. Bu denklemleri bir düzenleyeyim. beş, I bir eksi I üç. I bir, I iki, I üç şeklinde yazmak istiyorum. sıfır, I bir burada. Eksi iki I bir artı on üç I iki eksi altı I üç on eşittir. I iki burada iki tane. iki I bir iki tane. iki I bir. Kaç tane I iki var? iki burada var. altı burada ama eksi. Eksi sekiz I iki. üç, altı, dokuz tane de I üçüm var. Şimdi böyle denklemleri farklı yöntemlerle çözülebilir. İşte determinant yöntemiyle çözülebilir. Kramer yöntemi de deniliyor ona. Kramer yöntemiyle de çözülebilir. Ee, başka e, şunları işte birbirinin içerisine koyup I biri bulup işte bunu yerine koyarsınız. Ee, yani mesela I bir yerine, I üç yerine e, ne yazarsınız? I bir eksi beş yazarsınız falan. Hepsini I bire çözer bulursunuz. Fakat o işler en kolayı bu işlerde, üçlü denklemlerde, basit denklemlerde ise eğer en kolayı determinant Kramer yöntemidir. Şimdi onu anlatacağım. Yani bu hocam oralara girmeyelim falan demeyin. Çünkü bu gerçekten gerekli ve basit. Hiçbir şey bilmenize gerek yok. Ben anlatacağım size şimdi. Şimdi I biri bulurken ne yapıyoruz? I biri bulurken şuraya hemen şöyle iki tane determinant çizgisi çiziyorum. Evet. Şimdi altı yazayım ilk önce. Burada I bir, I iki, I üçün katsayılarını yazıyorum. Burada I birin katsayısı kaç? bir. Burada eksi iki. Burada iki. Buraya gelelim. I ikinin katsayısı var mı burada? Hayır, I iki yok. O yüzden sıfır. I ikinin katsayısı on üç. I ikinin katsayısı eksi sekiz. I üçün katsayısı eksi bir. I üçün katsayısı eksi altı. I üçün katsayısı dokuz. Şimdi yukarıya ne yazacağım? Yukarıya şunu yazacağım. Şuradan I bir kısmını çıkartıp şuradaki gerilimler, gerilimlerini yazacağım. Yani I birin katsayılarını yazmayacağım da gerilim, gerilimlerin katsayılarını yazacağım. beş, sıfır, on, sıfır, on üç, eksi sekiz, eksi bir, eksi altı ve dokuz. Şimdi geldik bunların çözümlenmesine. Şimdi bunları nasıl çözümleyeceğim? Hemen onu yapalım. Bakın hiç zor değil. Ee, şuraya düzgün düzgün yapacağım. Sonra çözeceğim. Hatta şuraya yapayım. Şimdi beş, sıfır, eksi bir, sıfır, on üç, eksi altı, on, eksi sekiz, dokuz. Şu iki iki satırı tekrar yazıyorum. beş, sıfır, eksi bir. Başka sıfır, on üç, eksi altı.
Böyle zor gibi falan gözükmesin. Gayet basit. Şu şekilde çapraz şeklinde en baştan başlamak şartıyla şu şekilde çizgiler çiziyorum. Ve bunların çarpımlarını buraya yazıyorum. beş, on üç, dokuzu çarptığım zaman beş yüz seksen beş yapıyor. sıfır var zaten, sıfır eksiyle çarptığınızda fark etmez, sıfır. Şurada da sıfır var, sıfır. Buradakilerin toplamı kaç yapıyor? beş yüz seksen beş. Gelelim buraya. on çarpı on üç yüz otuz. Eksiyle çarparsan eksi yüz otuz. beş çarpı sekiz kırk. altı ile çarparsan iki yüz kırk. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Şurası sıfır. Toplamı kaç yapar? Topladığınız zaman yüz on. Şimdi buradakilerden buradakileri çıkartıyoruz. Çıkartalım. beş yüz seksen beş eksi yüz on eşittir dört yüz yetmiş beş yapıyor. Yani benim bu burasının değeri dört yüz yetmiş beş. Tamam. Bir de altın değerini bulacağım şimdi. Hemen yazalım. bir, şuraya biraz daha uzak yazayım. bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, on üç, eksi altı. Bunu yazıyorum. iki, eksi sekiz, dokuz. Şimdi ikinci satırı tekrar yazıyorum. bir, sıfır, eksi bir. Şunu da yazıyorum. Eksi iki, on üç, eksi altı. Yani şu ilk iki satırı, şuradaki ilk iki satırı tekrar altına yazdım. Şimdi bunları da aynen deminki gibi çapraz şeklinde çarpma uygulayacağım. Hemen çarpalım bakalım. Şimdi bunun çarpımı ne yapar? on üç çarpı dokuz yüz on yedi. Değil mi? Doğru değil mi? Evet. Ee, burası eksi ile eksinin çarpımı eksi, şey artı. Artı ile eksinin çarpımı cevap eksi çıkar. iki çarpı altı, sekiz, on, on altı. Yani eksi on altı. Burası sıfır zaten. Şurası kaç yapar? Eksi yirmi altı. Şurası kırk sekiz pozitif. Eksi eksi pozitif. Eksi iki ile dokuzu çarparsak da kaç yapıyor? Ha, şurada sıfır varmış yalnız. sıfır. Tamam. Şimdi bunları toplayalım. Topladık mı? Şurası yirmi iki yapar. Burayı toplayalım. Sağ tarafı toplayalım. Kaç yapar? yüz bir yapar. yüz bir eksi yirmi iki kaç yapıyor? Gözüküyor mu bu arada? Şöyle hafif biraz bu tarafa çekeyim. yüz bir eksi yirmi iki kaç yapıyor? O da yetmiş dokuz. Yani buranın değeri kaçmış? yetmiş dokuz. Burayı da buldum. Şimdi hesap makinesini alalım. dört yüz yetmiş beşi dört yüz yetmiş beşi şuradan hesap makinesi dört yüz yetmiş beş bölü kaçtı? yetmiş dokuz eşittir dedik. altı nokta sıfır bir, altı nokta sıfır bir amper. Şimdi bu kağıdımı yana alıyorum. I biri buldum. Denklemlerimi şuradan tekrar buraya aktaracağım. Ve hepsini tekrardan yazacağım. beş I bir eksi I üç sıfır eksi iki I bir artı on üç I iki eksi altı I üç on iki I bir eksi sekiz I iki artı dokuz I üç. Şimdi I biri kaç bulmuştum? altı nokta sıfır bir amper. Tamam. Şimdi getirelim, burada yerine koyalım. beş e, altı nokta sıfır bir eksi I üç. I üç bu tarafa atalım. beşi bu tarafa atalım. I üç kaç çıkar? bir nokta sıfır bir. beş çıkartırsak. Yani I üçümü buldum mu? Buldum. I birimi buldum mu? Zaten demin bulmuştum. Ne kaldı bana ihtiyaç olarak? I iki. I iki için de şu denklemi kullanalım. sıfır eksi iki çarpı altı nokta sıfır bir artı on üç çarpı I iki eksi altı çarpı bir nokta sıfır bir. Her birini yazalım. Çarpı iki diyelim. Burası ne yapar? Eksi on iki nokta sıfır iki artı on üç I iki eksi bir nokta sıfır bir çarpı altı altı nokta sıfır altı. Hepsini yani eksileri sol tarafa atalım. Şöyle ilk önce toplayayım. on iki nokta sıfır iki kaç yapıyormuş? on sekiz nokta sıfır sekiz eşittir on üç I iki. on üçe bölersem her iki tarafı bölü on üç ne yapar? Şu on üç götürür. Şuradaki on üçten de I ikimiz kaç çıkar? bir nokta otuz dokuz amper çıkar. Bunu da bulduk mu? Tamam. Şimdi gelelim şuradaki dirençlerimizin her birinin şöyle altta kalsın. Her birinin gerilim değerlerini bulalım. V R bir. Şöyle ben şu kağıt şimdilik burada dursun. V R iki, V R üç, V R dört ve V R beş yazayım. Şimdi bunlar R bir, R iki, R üç dirençleri, R dört, R beş. Peki bunların üzerlerinden geçen akımlar hangileri? Hemen şurada şöyle dursun şu. Şöyle köşede dursun. Gözüküyor herhalde. Evet. Şimdi beraber yapalım. R birin üzerinden hangisi geçiyor? I bir eksi I iki geçiyor. I bir aşağı, I iki yukarı. I bir eksi I iki. R ikinin üzerinden ne geçiyor? R ikinin üzerinden I üçü, hani I üç daha büyük olduğu için pozitif alabilirim. Şey, I iki daha büyük olduğu için o şekilde alalım. Diyelim ki I iki eksi I üç. Yani isterseniz I üç eksi I iki alın. Hiç fark etmez ha. Sadece bu tercih meselesi. Sadece yönlerini belirleyeceğiz biraz sonra. Hatta dirençlerini de şöyle çizeyim. Yönlerini belirtmek için. Şu benim I ikim, I üçüm dik. I dördüm dik. R dördüm pardon. Ve başka de R beşim de dik. Şöyle. Şimdi gelelim I üçe, R üçe. R üç hangisi? Şu. Zaten buradan sadece I iki geçiyor. Tamam. R dörde gelelim. Sadece I üç geçiyor. Çok güzel. Peki R beşe gelelim. I bir eksi I üç geçiyor. Bakın I bir aşağı, I üç yukarı. Şimdi gelelim her birini yerine koyarak bulalım. R bir kaç R bir? Şu da şurada durursun. iki. Bunların değerlerini yazayım. R iki altı. R üç beş. R dört hangisi? üç. Ve R beş ise dört. Şimdi gelelim I birin değerine. I birin değeri kaç? altı nokta sıfır bir eksi I iki bir nokta sıfır bir. Hemen çarpalım. altı nokta sıfır bir eksi bir nokta sıfır bir kaç yaptı? beş. Doğru mu? Bir dakika. Yanlış yazdık ya arkadaşlar. bir nokta otuz dokuz yazacaktık değil mi? Şurasına. Yani I ikiyi yanlışlıkla I bir, I üç gibi yazdım. Yanlış oldu. Tekrardan. altı nokta sıfır bir eksi bir nokta otuz dokuz eşittir bu. Çarpı iki. Kaç yapıyor? dokuz nokta yirmi dört volt yapıyor. Peki yönü ne taraf? Yönü pozitif çıktı. Yani I birde zaten pozitif almıştım. I birin yönü ne tarafaydı? Aşağıydı. Yönü, akımın yönü bu taraf. Gelelim buna.
Şöyle şu köşede de dursun. Gelelim buna. I iki eksi I üç. I iki kaç? bir nokta otuz dokuz eksi bir nokta sıfır bir. Hemen yapalım. bir nokta otuz dokuz eksi bir nokta sıfır bir eşittir sıfır nokta otuz sekiz çarpı altı. Kaç yapıyormuş? iki nokta yirmi sekiz volt. Ama hangi yönde? Şimdi I ikinin yönü ne taraftı bu direnç üzerinden? Sol tarafa. Bu tarafa. Eğer siz voltmetrenin artısını buraya koyarsanız, eksisini buraya koyarsanız eksi çıkacaktır. Çünkü artıdan eksiye şeklinde yazacaktır. Ama yönü bu taraf. Yani e, voltmetreyi nasıl bağladığınız önemli. Yani iki nokta yirmi sekiz eksi çıkabilir sizde. Eğer voltmetrenin artısını buraya, eksisini buraya bağladıysanız. beş başka I iki yazalım. I iki zaten belli. bir nokta otuz dokuz çarpalım. beş çarpı bir nokta otuz dokuz kaç? altı nokta doksan beş. Zaten I ikinin yönü aşağı doğru. Evet. Volt. Peki buna gelelim. I üçümüz kaç? I üçümüz bir nokta sıfır bir. Zaten bunun değeri üç nokta sıfır üç olacak. Peki I üçün yönü ne taraf? I üçün yönü zaten aşağı. Tamam. dört I bir eksi I üç. Zaten I bir eksi I üçü en başta yazmıştık. I bir eksi I üç beş amper. Niye? Zaten burada verilmiş beş amper. Direkt beşi koyalım. yirmi volt olacaktır. Yönü ne taraf? I birin yönünde, yani akım kaynağının yönünde. Dolayısıyla o da aşağıda. Şimdi arkadaşlar bu bence gayet güzel bir soru. Ee, akım kaynaklı bir soru çevre akımları metoduyla nasıl çözülür? Bunun çözümü oldu. Tekrar tekrar anlamadığınız yerleri tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Ee, anlamadığınız yerleri de yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa yardımcı olmaya çalışırım. Evet, bu dersimizde bu kadar olsun. Ee, video çok uzamasın diye belki biraz hızlı anlatmış olabilirim. Artık affola. Tekrar tekrar izleme şansınız olduğu için o çok dert değil. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sorumuz bu idi.